Herkese merhaba, ben Diyet Asistan Diyetisyenlerinden Eda. Bugün sizlere zerdeçalın kilo vermeye etkisi hakkında bilgi vermek istiyorum. Diyet Asistan Diyetisyenleri tarafından size özel hazırlanan online diyet programları ile ilgili bilgi almak için aşağıdaki WhatsApp linkine tıklayarak bize ulaşabilirsiniz. Zerdeçal, antiinflamatuar ve antioksidan özellikte olan kurkumin bileşiğini içerir. Zerdeçalın kilo ile ilişkisi. Yapılan araştırmalar kurkuminin kilo kaybı için faydalı olabileceğini ileri sürmektedir. Hatta sadece kilo kaybı konusunda etkili olmayıp belirli yükseklikteki bir dozda tüketildiği zaman kilo almayı engellediği, yağ dokusunun büyümesini azaltmaya ve insülin duyarlılığını geliştirmeye yardımcı etkileri olduğu da gösterilmiştir. Ayrıca kurkuminin antiinflamatuar özelliğinin etkisiyle kişilerde obezite oluşabilmesi gibi inflamatuar durumlara karşı önlem niteliği taşıdığı düşünülmektedir. Kurkuminin emilimi bazı insanlarda gerçekleşmez. Böyle durumlarda emilemeyen kurkumin kan dolaşımına da geçemez. Bu sebeple kurkuminin emilimini büyük ölçüde artırmaya yardımcı olan piperin denilen bileşiği içeren biber ve zencefil karıştırılır. Yapılan araştırmalar belirli ölçeklerdeki piperin ve kurkumin karışımının belirli bir dönem sonrası kilo verme üzerinde etkili olduğu kanıtlamıştır. Unutmamak gerekiyor ki sağlıklı bir diyet programı ile birlikte düzenli egzersiz yapmak ve en güvenilir kilo verme yöntemidir. Zerdeçal kişinin isteği doğrultusunda diyet ve egzersizi desteklemek için tercih edilebilir. Zerdeçalın yan etkileri. Genellikle sağlıklı olduğu düşünülmektedir. Ancak net bir yargıda bulunulması için daha çok araştırma yapılmalıdır. Kısa vadede günde 12 gram kurkuminin sağlık sorunu yaratmamaktadır. Ancak uzun vadede sonuçlarıyla ilgili net araştırmalar olmadığı için 2-3 aydan uzun süre yüksek doz zerdeçal tüketiminden kaçınılması önerilmektedir. Yapılan araştırmalar kurkuminin antibiyotikler, kemoterapi ilaçları, kardiyovasküler ilaçlar ve antihistaminikler ile etkileşime girebileceğini belirtiyor. Demir eksikliği, gebelikte yaşanabilecek sorunlar, böbrek taşı oluşumu, kanın pıhtılaşmasında problemler oluşabileceği düşünülmektedir. Kesin bir yargıda bulunulması için araştırma ve deneyler yetersizdir. Nasıl kullanılır? Toz zerdeçal, kök hali ya da takviye şeklinde tüketilebilir. Toz halde kullanmak en kolayıdır. Ancak takviyeler kök ya da toz halinden çok daha fazla miktarda kurkumin içermektedir. Aynı zamanda zerdeçal, karabiber ile kullanıldığında vücuttaki etkisinin arttığı da bilinmektedir. Zayıflama kürleri, zayıflama çayları, popüler ve kısıtlayıcı diyetler kesin çözüm değildir. Diyet Asistan online diyet hizmetimizde sağlıklı ve dengeli beslenmeye adım atarak zayıflamak, duygusal yemelerinizi kontrol altına almak ya da kilo kontrolünü sağlayarak daha kaliteli yaşamak istiyorum diyorsanız günlük almanız gereken makro ve mikro besin değerleri hesaplanarak oluşturulmuş listeleriniz ve sizinle ilgilenen diyetisyeniniz ile WhatsApp üzerinden gün içerisinde haberleşebileceğiniz diyet listenize sahip olabilirsiniz. Zaman ayırıp beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.